Evet değerli izleyenlerimiz, Batman merkezde kaldığımız yerden devam ediyoruz ve şu anda yanımızda firmamızın ortaklarından İsmail Bey bulunuyor. Gelin hep birlikte değerli bilgilerini alalım. Hoş geldiniz İsmail Bey.
Merhaba, size hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. İsmail Bey, şimdi tabii ki burada yaptığınız faaliyetlere değineceğiz. Fakat öncesinde çok değerli izleyenlerimiz sizleri kısaca bir tanısın. Kendinizden bahseder misiniz?
Ben İsmail Demirbilek, Demirbilek İnşaat'ın bir e, grup olarak yan koluyuz.
Hı hı.
Asıl firmamız aile şirketi olarak dededen kalma, yani bin dokuz yüz seksen altıda başladı.
Hı hı.
Ondan sonra böyle devam ettirdik. Birçok yan kolumuz var. Kuyumculuk, hafriyat gibi yan kollarımız var.
Hı hı.
İşte bu gidişatın sonunda bir inşaat sektöründe bir daralma oldu.
Evet.
İnşaatın yan kolu olarak biz gayrimenkulü de çok iyi bildiğimiz için böyle bir işe giriştik. Bildiğimiz bir şey, hakim olduğumuz bir durum.
Hı hı.
Çünkü süreç içerisinde biz inşaatı biz kuruyoruz.
Evet.
Tabii bunun sunumunu da yapabilme şeyine vakıfız.
Harika, hayırlı uğurlu olsun diyelim bizler de.
Teşekkürler, sağ olun.
Peki İsmail Bey, burada tam olarak ne tür faaliyetlerde bulunuyoruz? Müşterilerimize, izleyenlerimize neler sunuyoruz? Aktaralım.
Şöyle ki, genel anlamda zaten bir portföy, portföyümüz var.
Hı hı.
Ayrıca alsat da yaptığımız için mevcut evlerimizde gayrimenkul adı altında birçok kalem bulunuyor.
Hı hı.
Ayrıca dairedir, e, rezidanstır, villalardır. Biz e, önceden gelme bir bilgimiz olduğu için fizibiliteyi çok rahat çıkarabiliyoruz.
Hı hı.
Kendi dairemizi seçiyormuş gibi insanları anlayıp onlara istedikleri hayatı sunabilecekleri, yaşayabilecekleri bir daireyi veya da bir yaşam alanını onlara sunuyoruz. Tabii ki de bunun altında e, bütçelerini sorguluyoruz. O fizibiliteyi çalışıp onlara göre bir daireye ulaş, ulaştırıyoruz onları.
Hı hı.
Gayet memnun kalıyorlar ve e, bu şekil memnun ayrılıyorlar.
Evet.
Bunun devamını da çok alıyoruz.
Evet. Harika. Bu şekilde ilerliyoruz.
Evet.
Peki biliyorsunuz ki sizin sektörünüzde güven olmazsa olmaz.
Evet.
Güveni burada nasıl sağlıyoruz İsmail Bey?
Şöyle ki e, bilindik bir firmayız. E, insanlara yıllardır hizmet ediyoruz.
Hı hı.
E, daire üretiyoruz ya da işte yaşam alanları üretiyoruz.
E, bu insanlar bu güveni oradan alıyor zaten. Hani zamanın verdiği o bilim, bilinen şahsiyetler ve bilinen, bilinen firma olmamızdan dolayı bunu e, biz kanıtladık daha önce ve bu şekilde insanlar geliyor, tevazu gösteriyor ve bizimle çalışıyor zaten.
Evet. Evet, referanslarımız diyebiliriz o zaman.
Evet, kesinlikle.
Çok güzel. Peki son olarak izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
E, DİES Gayrimenkul şu anda yeni ismimiz. Demirbilek İnşaat bir kenarda duruyor şu anda zaten.
Hı hı.
E, DİES Gayrimenkul olarak e, taşınmaz adı altında sermayelerini değerlendirebilecekleri en iyi kapı diyebilirim.
Kesinlikle öyle.
Onları anlıyoruz. Kafalarındaki dünyayı yaşıyoruz adeta.
Çok
Onlara göre bir e, yol güzergahı oluşturup bu şekilde çalışıyoruz onlarla.
harika. Verdiğiniz değerli bilgiler için bizler sizlere teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz. Evet değerli izleyenlerimiz, İsmail Bey'i tanıdık. Burada yaptıkları faaliyetlerin yarısını kendisinden dinledik. Şimdi de yanımıza firmamızın diğer ortağı Abdurrahman Bey'i alıyoruz. Evet değerli izleyenlerimiz, şimdi de yanımızda firmamızın diğer ortağı Abdurrahman Bey var. Gelin hep birlikte kendilerini tanıyalım. Abdurrahman Bey, kısaca kendinizden bahseder misiniz?
İsmim Abdurrahman Taygak. üç yıldır emlak sektöründeyim. Al-satla uğraşıyorum. Profesyonel olarak yapıyorum bu işi. Şu an ise DİES Gayrimenkul adı altında emlak, komisyonculuk, e, al-sat ve müteahhitlikle uğraşıyorum.
Hı hı.
Ortağım İsmail Bey, kendisi köken olarak müteahhitliğe dayanıyor. Yine İsmail Bey müteahhitlik görevini yapacak. Ben ise DİES Gayrimenkul'de gayrimenkul uzmanlığı işlevi göreceğim inşallah.
Çok güzel. Peki keselim küçük bir. Evet. Peki Abdurrahman Bey, baktığımızda oldukça fazla rakipleriniz mevcut. Çok değerli izleyenlerimiz bilir ki bizlerin en önem verdiği soru, aynı sektördeki diğer firmalardan sizleri ayıran özellikleriniz nelerdir?
Ayıran özelliklerimiz, biz bu işte al-sat yaptığımız için al-sat kendini aldığın gibi insanlara mal seçiyorsun.
Hı hı.
Kendini yaşamadığın bir yeri başkasına almıyorsun.
Çok doğru.
O yüzden en iyisini en uygun fiyata biz insanlara sunuyoruz.
Harika. Peki hangi günlerde faaliyetteyiz? Saat kaç kaç aralığı?
Biz hafta içi ve hafta sonu dokuz, sabah dokuz, akşam on dokuz olmak kaydıyla faaliyetteyiz.
Evet.
Bizde e, tabii ki bunun dışında, mesai saatleri dışında istedikleri zaman bize ulaşabilip daire almamalarına rağmen bilgi paylaşımını yapıyoruz. Yerinde gidip ücretsiz tespit, fiyat aralığı bulmak, bu hizmetlerimiz ücretsiz müşterilerimize sunuluyor.
Hı hı. Hı. Harika. Yani yedi yirmi dört faaliyetteyiz.
yedi yirmi dört faaliyetteyiz tabii ki.
Telefonlarımız açık. Çok güzel.
Ayrıca gayrimenkul uzmanlarımız, başka çalışanlarımız da var.
Buyurun. Hı hı.
E, bütün daireler Daire olur, arsa, tarla, her türlü gayrimenkulde birebir fiyat çıkartabiliyoruz.
Çok güzel. Gelecekteki hedeflerinizi sizlerden dinleyelim o zaman.
Gelecekteki hedeflerimiz e, tabii ki kendi sektörümüzde ilerleyip yürümek. Ayrıca inşaatta Batman'da bir numara olmak.
Evet, Batman'a böyle güzel bir faaliyet getirdiğimiz için bizler de sizleri tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Peki özetle baktığımızda müşterileriniz ve çok değerli izleyenlerimiz sizleri neden tercih etmeli?
Çünkü biz bir numara olmayı hedefliyoruz.
Harika. Gayet net, değil mi?
İnşallah.
Sosyal medya hesaplarınızı almadan önce son olarak çok değerli izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Bizi tercih edin. Çünkü önce biz kendimize ev alıyoruz, ondan sonra size alıyoruz. Kendimiz yaşamayacağımız bir yeri size yaşattırmıyoruz.
Harika. Bir de sosyal medya hesaplarınızı alalım o zaman.
Instagram adresimiz DİES Gayrimenkul. E, TikTok hesabımız DİES Gayrimenkul olarak iletişim tabii ki, tabii ki.
Zaten oralarda iletişim ve konum bilgileri mevcut değil mi? Harika. Verdiğiniz bu değerli bilgiler için bizler sizlere teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Biz ayrıca Batman Bahçelievler Mahallesi Atatürk Parkı arkasında yer alıyoruz. Bütün dostlarımızı buraya bekliyoruz.
Evet, lokasyonumuzdan da bahsettik.
En az bir çay içmeye.
Aynen öyle. Çok teşekkür ederiz tekrar.
Çok sağ olun.
Rica ederiz. Evet değerli izleyenlerimiz, Abdurrahman Bey'i de tanıdık. Burada yaptıkları faaliyetleri kendilerinden dinledik. Bir sonraki durağımızda görüşünceye dek bizlerden ayrılmayın.